Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeliler. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde olduğu iddia edilen Sırp orta saha oyuncusu Lazar Samardzic'i sizler için değerlendirmeye, sizlere anlatmaya çalışacağım. Udinese'nin merkez orta saha oyuncusu biliyorsunuz. Oyuncuyu zaten tanıyorsunuz, çok da istediniz. Ben de oturdum 5-6 tane maçını izledim. Toplam 80 adet görselini ve videosunu çıkarttım futbolcunun. Sizlere oyuncuyu anlatmaya çalışacağım. Oyuncunun analizini yapacağım. Lütfen sizler de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekiliş yapacağız. Bir adet bardak, bir adet poster vereceğim ay sonunda. Çekilişe katılmak için de abone olup yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Çekilişin sonucunda 10 gün kaldı. Yani 5-6 gün kaldı hatta, ne 10 günü. Hızlı bir şekilde isterseniz de videoya geçelim. Şimdi öncelikle kimdir kısmına başlayacağım her zaman olduğu gibi. Daha sonrasında toplu oyun, topsuz oyun kısmına değineceğim. Hızlı bir şekilde şu kimdir'i bir kenara atalım. Daha sonrasında teknik görselli boyutuna geçelim. Görsel analiz boyutuna geçelim. 22 yaşında 1.83 boya sahip. Merkez orta saha ve ofansif orta saha mevkilerinde oynuyor. Sol ayaklı Sırp milli takımında şu anda Euro 2024'te de forma şansı bekleyen oyunculardan bir tanesi. Bu yıl 35 maçı var. 6 gol 2 asistlik performans var oyuncunun. Kariyeri 171 maç, 69 gol, 54 asist. Sırp olmasına rağmen, Sırp milli takımı seçmiş olmasına rağmen oyuncu Almanya'da yetişmiş bir futbolcu ve Alman alt yaş kategorilerinde milli formayı giymiş bir futbolcu. Daha sonrasında Sırp milli takımı seçiyor. Hertha Berlin, Red Bull Leipzig gibi takımlarda forma giydikten sonra 2021 yılında Udinese'ye 3 milyon euroya transfer oluyor. Udinese'de 97 maça çıkıyor ve 13 gol 9 asistlik bir performans var 2021'den bu sezona kadar. Yani toplam 3 sezon geçirdi Udinese'de. Bu yıl 3-5-2, 3-4-3 ve 3-4-1-2 sistemlerinde forma giymiş ve yani hocanın orada bir kontratak takımı Udinese, geçiş takımı, o takımın merkezindeki en ofensif oyuncu olarak dikkatimizi çekiyor. Lazar. İsmi biraz daha Lazar denmesi kolay, o yüzden Lazar diyeceğim oyuncuya. İsterseniz teknik taktik boyutuna, toplu oyun boyutuna geçelim. Şimdi öncelikle pas kalitesine değinmemiz gerekiyor. %81'lik bir pas kalitesi var oyuncunun. Yani özellikle kısa paslarda ve uzun toplarda yani pas kalitesi çok yüksek bir futbolcu. Oyunun yönünü değiştirme, oyunu yönlendirme, oyunu kurma noktasında Lazar Samardzic'i gerçekten beğendim. Yani oyun kurucu bir 8 numara. Bu arada oyuncu 10 numara değil, 8 numara. Bunun altını çizelim. Net bir 8 numara. İyi bir sol ayağı var. Topu tersi iyi paslar yapıyor. Kısa paslarda hata yapmıyor. Veriyor, hareket ediyor, veriyor, hareket ediyor. Bu noktada iyi bir pasör. Top tekniği çok yüksek bir futbolcu. Mesela en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi hızlı oynuyor, hızlı düşünüyor. Tek pas kalitesi çok yüksek. Yani gerçekten top geliyor onunla yani o tek de oynuyor, hareket ediyor. Tek de oynuyor, hareket ediyor. Bu da oyunun temposunun artmasına sebep oluyor. Topu koşturmasına sebep oluyor oyuncunun. Topla dribbling becerisi de olan bir futbolcu. Yani topu ona verdiğin zaman sadece pasla değil, topla beraber hareket edebiliyor. Hareket kapasitesi var. Rakibini eksiltebiliyor. Özellikle merkezdeki rakiplerini eksiltebiliyor. Yani mesela çok fazla çok açık alanda atlet bir futbolcu değil. Mesela çok atlet bir bekle birebir kaldığı zaman sıkıntı yaşayabilir. Ama merkeze top aldığı zaman ön libero'ya karşı üstünlük kurabiliyor. O hızını gösterebiliyor. Yani Biraz da böyle kime benzetelim? Mesela Dimitrios Pelkas. Kanatta o kadar atlet değil, o kadar çalımcı bir oyuncu ama mesela merkezde o kısa adımları nasıldı içeriye doğru iç girerken ya da mesela Mert Hakan Yandaş. Çok yavaş bir futbolcu diyemezsiniz Mert Hakan Yandaş'a. Ama mesela onu da bekin önüne koyarsanız da beki geçemez. Hızlı atlet bir oyuncu. Ama kısa adımları o dar alandaki dribbling becerisi olan bir futbolcu. Biraz oyuncu karakteri olarak baktığımız zaman topla beraber toplu oyunda iç koridoru onun çok yerleştiğini gördüm. Yani top Udinese aldığı zaman o biraz daha böyle ceza sahasına girmekten ziyade iç koridorda, özellikle sağ iç koridorda sağ bekiyle biraz da böyle pas alışverişine giren, santraforun yaklaşmasıyla orada bir üçgen kuran, iç koridora yerleşen bir futbolcu. Bazı özelliğine baktığım zaman bazı maçlarda şunu net bir şekilde gördüm. Mesela kanatlar açılarak dönüyor ki bu da Mezalla özelliğinin olduğunu gösteriyor. Bir tane futbol terimi vardır. Futbol orta saha rolü vardır Mezalla diye. Yani kanatlar açılarak, dolaşarak oynayan oyuncu türüler. Mesela o çok fazla kanada çıkarak oynuyor. İç koridora yerleşiyor. Hareket ediyor. Yani çok fazla ceza sahası koşusundan ziyade oralarda oyun yönlendirme işini yapıyor oyuncu. Mesela topsuz ceza sahası koşusu çok az demişim bu noktada, buna değinelim. Mesela Szymański'den görüyoruz ya. Hatırlıyoruz, Tadic ortaya kesiyor. Szymański tık diye tek dokunuşta gol atıyor. Bu oyuncunun bu şekilde çok fazla topsuz ceza sahası koşusu yok. Bazen yapabiliyor ama çok fazla topsuz ceza sahasına koşan bir futbolcu değil. Biraz daha toplu oyunda yay etrafı ve iç koridora yerleşerek oralardan topu alıp oyunun yönünü değiştiriyor. O topu alıp araya pas bırakmaya çalışıyor. Bunun altını çizelim. Çok az top kaybı yapıyor toplu oyunda. Yani mesela topu gerçekten ben şunu gördüm. Hani topu veriyorsunuz ya, çok hızlı düşündüğü için o top kaybı sayısı çok az. Yani tık oynuyor. Hemen hani böyle topu ayağımda tutayım, biraz böyle şey yapayım. Çok böyle, tabii ki de top kaybediyor. Ama bunu çok fazla ortaya koyan, bunu çok fazla göze batan bir futbolcu değil. Duran top becerisi var. Korner kullanıyor, free kick kullanıyor. Yani duran toplarda önemli bir silah. Udinese'nin direkt duran top kullanıcısı oyuncusu. Hem sağdan hem soldan bütün topları ona kullandırıyorlar, açık söyleyeyim. Uzak şutu var. Maç başı 1.7 şut çekiyor. Ya şimdi Udinese çok fazla yerleşen, çok fazla hücum akınları yapan bir takım değil. Ligin küme düşme hattının bir basamak üstünde bitirdiler yanlış hatırlamıyorsam. Zaten son nasıl kümede kaldıklarını da izledim. Empoli maçında. Pardon, Frosinone maçında, özür dilerim, Empoli maçı değil. Mesela o çok yerleşik hücum oynamadığı için aslında bu şut becerisini çok göremiyoruz ama gerçekten raket gibi sol ayağı var, çok sert şutlar çekebiliyor. Biraz daha onun böyle işte yerleşik oynayan bir takımda, Fenerbahçe gibi bir takım, hücum oynayan takımda bu şut özelliğinde biraz daha öne çıkacağını düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi top teknik boyutu, toplu oyun boyutu bu. Topsuz oyun boyutuna geçeceğim. Fred ve Szymański ile kıyaslayacağım. Fenerbahçe'de nasıl kullanılır Mourinho tarafından bunları kıyaslayacağım. Öncelikle Sebastian Szymański ve Fred ile kıyaslamak istiyorum oyuncuyu sizlere. Yani sizlere oyuncuyu biraz daha anlatmak adına ve Fenerbahçe'deki konumu nasıl olur bunu anlatmak adına. Daha sonra topsuz oyuna değineceğim ve 4-3-3 mü 4-4-2 Diamond mı hangisinde daha iyi verimli olur bunu anlatmaya çalışacağım. 4-2-3-1'in 10 numarası değil çünkü oyuncu. Yani bunun altını çizeceğim. Sakın videoyu sonuna kadar izleyin, ayrılmayın. Şimdi Szymański ile Fred'le kıyaslayalım. Öncelikle Szymański gibi ceza sahası koşusu olan bir futbolcu değil. Yani bu oyuncu 4-2-3-1'in forvet arkasında sizin skor sayınızı yükseltecek bir oyuncu değil. Zaten bu sezon 6 gol atmış. Biraz daha zorlasın 8-10 gol arası bir şey atar ama Szymański 20 küsür gol atıyor. Gol asist olarak.
25-30'ları zorlayabilecek bir potansiyele sahip. Çünkü neden? Uzaktan ceza sahası yayının etrafından çok iyi bir şutu var. Tam Lazar'ın da var ama hani bu kadar içgüdüsü yok Szymański kadar gol içgüdüsü yok. Mesela Szymański'nin santrafor içgüdüsü var. Szymański çok doğru dip koşular atıyor. Ha, bu noktada Szymański kadar öyle 4-2-3'ün tek pivotunda santrafor arkasında skor katkısı yapacak bir oyuncu değil bence. Szymański'ye göre biraz daha oyun kurucu diyorum ya, böyle kanatları açılıyor, oyunun yönünü değiştiriyor. Derine geliyor zaman zaman. Derine geldiği dakikalarda oyun kurulumuna yardım ediyor falan. Ama Szymański'de onu çok görmüyorsunuz. Yani Szymański her zaman santraforun yanında konumlanıyor. Tam İsmail Kartal da Szymański'yi biraz ara ara arkaya çekti olmuş ama ana planda Szymański'den her zaman santraforun yanında konumlanmasını istersiniz. Bu adam biraz da santrafordan uzağa, biraz daha iç koridora, kanatlara yardım eden deplasman. Orada bekini araya kaçırmaya çalışan bir profile sahip. Sebastian Szymański'de savunma desteği yok. Birazdan topsuz oyun kısmına değineceğim buna ama mesela Szymański biraz daha tempolu bir oyuncu. Daha çok savunma desteği olan bir oyuncu. Szymański 10 numara, Samardzic, Lazar ya söyleyemiyorum ben. Şimdi biraz 10 tane maçını izlesem kesinlikle ismini teklemeden söyleyeceğim ama şu an söylemiyorum. Lazar o kadar değil, 8 numara abi. Lazar direkt bir 8 numara yani bir 10 numara değil. Fred'le kıyaslarsak ise yine Fred kadar temposu değil. Yani Szymański kadar değil, Fred kadar da temposu değil. Mesela Fred ondan daha atlet bir oyuncu. Daha hareket kapasitesi daha yüksek. Daha iyi basıyor. Daha kontra presleri daha iyi. Ama Samardzic daha teknik. Bak ne güzel söylüyorum. Samardzic. Çok güzel söyledim. Samardzic daha teknik bir futbolcu. Oyunun yönünü daha iyi değiştiriyor. Fred'e göre daha iyi uzun pas atıyor. Daha çok oyunun ağırlığını koyuyor toplu oyunda. Ha, ikisi de mesela hat arasında oynuyor. Bunun altını çizmem gerekiyor. Yani Fred nasıl böyle savunma bloğuyla orta saha bloğu arasına giriyor. Topu alıyor. Topu döndürüyor, oyunu yönlendiriyor. Lazar'da da bu var yani. Lazar da hat arasında oynuyor. Hani Lazar biraz daha oyunu yönlendirme, oyun kurma işinde daha iyi ama o Fred'in de atletizmi, o aralara girme işi iyi. Yani ikisi de farklı yollarla. Yani Fred atletizmiyle yapıyor. Samardzic biraz daha teknik kapasitesi yapıyor. İkisi de hat arasında oyun yönlendirmeyi yapabilen futbolcular. Şimdi topsuz oyun kısmına geçelim. Şimdi baskı temposunu beğendim ben oyuncunun. Yani mesela Udinese'nin ön alan presi yaptığı zamanlarda oyuncu preslerde sıkıntı yaşamıyor. Yani çıkıyor, top kapıyor, pas arası yapıyor. İkinci bölgede beklerken iyi duruyor falan. Hani bu noktada pres konusunda kötü bir oyuncu değil. Yani temposu çok kötü değil bence. Yani mesela geri dönüşlerde inanılmaz kötü bir temposu yok ama hani en iyi yanı topsuz oyunu değil kesinlikle. Ya da pres yanı değil ama ön alan presi de fena değil. Yani öyle zaaf oluşturmuyor sizlere. Geçiş savunması çok üst düzey değil demişim. Yani birkaç tane evet böyle geçiş savunması rakibi yakalamaya çalıştığı var da. Ya ekran görüntüsünü almayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Yani koşmadığı sekanslar da var ya. Belki almışımdır bilmiyorum ama almadım diyorum. Koşmadığı sekanslar da var. Yani biraz böyle geçiş savunmasında o ya adam şimdi şöyle. Bunu da şöyle anlatmam lazım size. Şimdi Udinese beşli savunma yapıyor. 3'ü stoper, 2 bek. 2 tane ön libero koyuyor. Zaten abi arkada 7 tane savunmacı var. Şimdi önde zaten 3 tane hücum oyuncusu olduğu için Samardzic bunlardan biri, Isaac Success bunlardan biri, Lucca bunlardan biri. Şimdi adamlardan da Samardzic'e de belli ki çoğunu çok net görüyorum. Yani çok fazla böyle O geçiş savunmasında o tempoyu çok arzu etmiyor teknik direktör. Yani onu görmezden gelebiliyor. Çünkü arkada zaten 7 tane oyuncu var abi. Zaten yani sayısal üstünlüğü kaybetmiyorsun. Yani sen 7 oyuncuyla savunma yapıyorsun. Rakibin zaten maksimum 6 oyuncuyla gelecek sana yani. 5-6 oyuncuyla gelecek. Bu noktada hani bu geri dönüşlerde aslında çok büyük bir zaaf yaratmıyor Udinese. Ama Fenerbahçe'de 4-3-3'ün 8 numarası oynarsa tabii ki de bu geri dönüşlere Fred gibi tempolu olmak zorunda. Çünkü sen dörtlü savunmayla oynuyorsun. Beklerin çıktı. Arkada 2 stoper kaldı. Bir ön libero var. 3. Hani beklerden biri geldi 4. Senin de dönebilmen lazım. Bunun altını çizeyim. Ya çok üst düzey bulmadım ama hani ona o rolü verirsen de yapamayacak gibi gelmiyor bana. Çünkü fiziksel kapasitesi fena olan bir futbolcu değil. Ha bu arada eklememiştim bunu, bak şu an aklıma geldi. Fiziksel kapasitesine değineyim arkadaşlar. Fiziksel kapasitesi %40'lık bir ikili mücadele oranı var. %42. Ama hani mesela şey yok ya. Ya böyle çok eziliyor demem. Ya ezilmiyor. Ama inanılmaz güçlü, inanılmaz böyle fiziksel kapasitesi de inanılmaz, omuz omuza kaybetmiyor da bir futbolcu değil. Ama çok da ezilmiyor. Yani ortalama bir standart var. Hava topları da yine ortalama. Yani çok fazla hava topuna çıktığını görmedim. Yani çok az çıkıyor. Gerçekten böyle hava toplarında ya hiç denk gelmedim. Birkaç tane pozisyonuna denk geldim. Ekran görüntülerini aldım zaten onların. Ama hani böyle hava toplarında da bir üstünlüğü yok. Bir ezilmeliği de yok. Çok fazla o mevzulara giren bir futbolcu değil ama hani fiziksel olarak kötü bir futbolcu değil. Bunun altını çizeyim. Savunma desteği çok yüksek değil demişim. Zaman zaman işte kapandığı zaman 5-4-1'e dönüyor falan Udinese. Savunmaya destek veriyor ama genellikle Udinese'nin böyle biraz daha serbest dolaşan, mesela Dybala'yı da Mourinho o şekilde kullanıyordu Roma'da. Biraz daha serbest dolaşan futbolcularından olmuş. Ya savunma ondan çok da talep edilmemiş açık söyleyeyim. Ama çok da temposlu futbolcu değil bence, yani yapabilir. 4-3-3'te Fenerbahçe'de oynadığı zaman o savunma desteğini verecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi son maddem 4-3-3 ve Fenerbahçe'de nasıl oynayacak? Yani Mourinho'nun sistemi ne olacak Fenerbahçe'de? Şimdi şunu hayal ediyorum ben Fenerbahçe'de. Samardzic gelirse 4-2-3-1'in 10 numarası değil. Yani Szymański'nin muadili bir futbolcu değil bu oyuncu. Ama bir noktada da Fred'in de aslında muadili değil. Çünkü Fred'den iyi bir futbolcu değil açık söyleyeyim. Yani Fred çok bazı şeyler üst düzey yapıyor. Hem topsuz oyunda çok üst düzey Fred, hem de toplu oyundaki hat aralarına girmesi çok iyi. Bu noktada Lazar Samardzic hani Fred'den çok üstün bir futbolcu olduğuna inanmıyorum ben açık söyleyeyim. Fred 6'ya geldi, Lazar 8'e geldi. Biraz savunma gücünüz düşer bu noktada. Yani biraz topsuz temponuz düşer. Toplu temponuzda çok sıkıntı olmaz. İkisi de dikine gidebilen futbolcular. İkisi de topu kullanabilen oyuncular ama top rakibe geçtiği zaman Lazar Fred ikilisi hem böyle size olarak da biraz kısa kalırlar. Fred orada çok yük binir. O yüzden yanında bir orijinal bir altı yanında 8 numaralı Lazar daha mantıklı olur. 4-2-3-1'de çok fazla bunu şimdi hayal edemiyorum oyuncu. Yani koyabileceğim yer yok. Fred'in yerine koyamam. Fred daha iyi futbolcu. Szymański'nin yerine koyamam. Szymański ile şey değiller. Eşit oyuncular değiller. Ama mesela 4-3-3'te sağ iç olarak hani bu noktada rotasyonu sokarsınız. Fred, Szymański, Lazar Samardzic, yani çok iyi bir üçlü. 4-3-3'ün sağ ve sol içi olarak düşünün. Mesela bazen Lazar'la Fred oynar. Arkalarında İsmail Yüksek oynayacak diyelim. Atıyorum şu an 6 numara gelecekten. Højbjerg'i koydun. Sola Fred'i koydun. Sağa Lazar'ı koydun. Güzel üçlü. Sağa Szymański'yi koydun. Sola Fred'i koydun. Arkaya Højbjerg koydun. Güzel üçlü.
Sola Lazar'ı koydun. Sağ içe Szymański'yi koydun. Üçlü orta sahadan bahsediyorum. Arkaya da geldin şeyi koydun. Højbjerg'i koydun. Güzel üçlü. Yani bu üçlü de barınabilir. Bu üçlü de bir rotasyona girebilir. Forma savaşına girebilir. Bu da mantıklı geldi bana. 4-4-2 Diamond. Yani 4-4-2 baklava. Yani dörtlü savunma, 4 orta saha oyuncusu, ön libero, 2 tane sağ iç, sol iç ve forvet arkası çift santrafor. 4-4-2 Diamond'da ise evet ön libero Højbjerg, sol orta saha oyuncusu Fred, sağ orta saha oyuncusu Lazar, önde de Szymański iyi bir dörtlü olabilir burada. Yani burada da uyum sağlayabilir. Hani burada hocanın transferinde bence, hocanın bu oyuncuyu transferinde çok fazla 10 numara Szymański'nin muadilinden ziyade, Fred'in muadilinden ziyade ekstra bir orta saha oyuncusu olarak kullanılabilir gibi geliyor bana. Yani oradaki rotasyona dahil olabilir gibi geliyor bana. Ya bu ben çok 4-4-2 Diamond kanatsız bir oyun oynayacağına inanmıyorum Mourinho'nun ama oynarsa bu oyuncunun transferi biraz daha anlam kazanıyor. Oyuncuyu Lazio'da istiyormuş. Lazio'da işin içinde. Mesela Lazio'da mesela Inzaghi, Tudor falan da üçlü oynattı. Inzaghi hep üçlü oynattı. Ama Lazio Sarri'yle falan 4-3-3 oynayan bir takım. Daha öncesinde 4-3-3 oynayan bir takım. Yani mesela oradaki 4-3-3'e çok uyumlu olabilir Samardzic. Bence 3-4-3 oynarsa mesela Lazio'da 3-5-2 zaten oynuyor Udinese'de. O üçlü savunmanın önündeki orta sahalardan bir tanesi de olmaya çok müsait bir futbolcu. Bu noktada hani mesela 3-4-3'ün 8 numarası da olur Lazar. Mesela Udinese onu 10 numara kullanıyor ama o 8 numara olarak da kullanabilirsin. Zaten derinde oynama becerisi de var oyuncunun. Yani çok 6 numara gibi arkadan top çıkaran bir rolü vermek istemezsiniz ama o 6 yanında bir 6 numara var. Yanında Samardzic 8 olarak aslında oynayabilir yani. O üçlü savunmanın önünde kaldırır yani. Sen dörtlünün önünde de kaldırır. Yani öyle bir sıkıntı yaşayacak zannetmiyorum. Sadece burada benim tek bir soru işareti Fred'den iyi değil. Szymański'den de özellikleri bence iyi değil. Szymański Lazar Samardzic'e göre yaptığı çok ekstra var. Yani çok fazla ceza sahası koşusu var. Çok fazla savunma desteği var. Samardzic ondan biraz daha oyun yönlendirmesi iyi ama sadece orada iyi yani. Szymański daha üstün bir futbolcu. Yani ben öyle gördüm. Ben Samardzic'i beğenirim. Ben kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Asla öyle düşünmüyorum ama yani Fenerbahçe'nin şu anda elindeki oyunculara baktığında 4-3 oynayacaksa tamam. Oradaki rotasyonda lig var, Şampiyonlar Ligi var, kupa var. Kupaya gerçi Fenerbahçe katılamayabilir, bilmiyorum. Katılmayacak gibi. Hani 55-60 maça çıkabilir Fenerbahçe gelecek sonra. Belki 45-50 maça çıkacak. Bu noktada oradaki rotasyona katılabilir. Ama çok da hani böyle 20-25 milyon arası bonservisler konuşuyor mesela. Szymański'yi satıp bu oyuncuyu alırsan o paralara bence doğru bir hamle değil yani. Yani çok çok katılmıyorum bu hamleye. Ha diyeceksiniz ki Lazar Samardzic, bu arada kapanışa da geldim artık. Kapanışı da yapayım. Kapanış hatta böyle yapayım. Ya Lazar Samardzic biraz daha Fenerbahçe'nin şeyi olabilir. Oyun planına daha yakın olabilir. Yani şöyle Fenerbahçe'nin oyun planında biraz daha yıldızlaşabilir. Buna da saygı duyarım. Bunu da izleyip görmek lazım ama bence risk. Hani çok fazla İtalya'dan bir orta saha alacaksanız abi Pasalic'i alın.
Hem 8'i yedekler hem 10 numarada Szymański yedekler. Szymański bir ceza sahası koşusu atıp gol atar. Yani farklı Szymański'nin sunduğu her şeyi sunar. Samardzic'in sunamadığı şeyleri de sunabilir. Yani bu noktada ben çok fazla Fenerbahçe'nin böyle alacaksa muhtemelen sistemi değiştirecek. Ne Szymański'nin ne Fred'in yedeği olduğunu düşünmüyorum oyuncunun. Alternatifler olduğunu düşünmüyorum. Yani biraz daha Fred'in alternatifi olabilir. Hani onu da o kadar kırmızı çizgi koymayayım. Yani Fred'i 40 milyon euro falan diyorlardı Arap Yarımadası'ndan. Satıyorsak Araplara bu oyuncu onun yerine alınabilir. Ona fazla bir şey demeyeceğim ama biraz dinamizm kaybedersin orta sahada. Kapanış. Oyuncuyu izledim. Oyuncunun çok maçını izledim. Lütfen buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Oyuncuyu detaylı olarak sizlere anlatmaya çalıştım. Şu ana kadar yaptığım en detaylı analizlerden biri olduğuna inanıyorum zaten. Yani çok izledim. 1,5 gün falan izledim. Umarım transfer gerçekleşirse hayırlısı olur. Lazar Samardzic analizim bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Düşüncelerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Hoşça kalın.